Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Abi ben sizden film aldım da kız arkadaşımla izlemek için hoş vakit geçirelim falan filan diye.
Evet, evet,
Titanic'i aldım, hani romantik biraz da falan filan.
evet.
Gemi sonunda batıyormuş, kız ağla ağla helak oldu, mahvoldu, bütün günümüzü mahvetti ya. Ben bunu onun için geri vereceğim, paramın iadesini istiyorum sizden ya.
Ee, kusura bakmayın, biz de iade yapamıyoruz. Bunu alamam.
Ama şimdi ben bir film aldım. Hani başka bir düşüncelerle aldım.
Hı hı,
Kız arkadaşımla güzel dakikalar geçireyim diye.
hı hı.
Ama abi gemi battı, çocuk öldü, her şey oldu, kız ağla zırla başımın etini yedi bütün gün ya.
Ama plastik geri yani biz bunu iade olarak alamıyoruz.
E ben memnun kalmadım, aldım filmi, memnun kalmadım işte.
Sadece şimdi tamam haklısınız da ama burada şöyle bir olay var. Sinemaya gittiğinizde bir film seyrettikten sonra ben bunu e, beğenmedim deyip sonra ücretini gidip alabiliyor musunuz?
Yani rahatsızsam eğer gider başvururum, derim ki ben böyle bir şey beklemiyordum.
Alamıyorsunuz. Evet.
İstediğim hizmeti alamadım, onun için de.
Peki bunu biz mi tavsiye ettik yoksa siz mi kendiniz mi aldınız?
Yani biz aldık çünkü çok duyduk böyle romantik, böyle güzel falan filan diye.
Ama yanlış an- anladım.
İzledik filmi, bir gemi battı, bir çocuk öldü, kız ağla ağla durmuyor devamlı zaten.
Ama bunda benim yapabilecek bir şeyim yok. Yani hiçbir şey hiçbir şekilde geri iade ede- alamıyoruz, alamıyoruz.
Hiçbir şekilde geri iade edemiyorum yani.
Bunu alamam.
Ne yapalım?
Yani yapacak bir şey yok.
Tamam o zaman. Kolay gelsin abi.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.